Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yaptığım şehir, yani daha da büyüteceğim de yaptığım şimdi şehri gösteriyorum. Bu benim evim. İçlerini de göstereceğim. Burası öylesine yaptım arkadaşlar. Burası şu mavi gördüğünüz polis merkezi. Burası okul. Okul biraz kötü. Burada bir şey yok arkadaşlar. Sadece merdiveni koydum. Burası okulun bahçesi. Bir de arkadaşlar bizim okulun bahçesini hem Türkiye hem Kıbrıs bir de önden göstereyim. Böyle yapabildim. Şimdi arkadaşlar okulu da göstereyim. Bu apartman arkadaşlar. Köylerin apartmanı. İçeride köylüler var. Şuna bakın. Görünür mü? Ben hiç cam yapmamışım. Çok ayıp bana. Bakayım. Arkadaşlar ben burayı geri koyarım. Wow, bir kırmızı şey. Evet. Hadi bakalım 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 bakalım. Kimse yok. Böyle yaptım ki arkadaşlar bastıklarında açılsın. Ne oluyor? Şşt, geçeceğim. Aşağıdaki neye geçiyorum? Evet. Arkadaşlar burada. Ama bunlar değişik. Burada bir tane kedi var. Kedi koymuşlar. Ben koydum. Bu kedi nereden geldi? Burada tuvalet var. Bak ışığı kırmışlar arkadaşlar. Oranın ışığını kırmışlar. Evin içine kedi yerleştirmişler ya. Demek ki kedili. Burası merdiveni arkadaşlar. Buradan da işte gidiyor. Doluyor. Evet ben de görmedim dedim. Neye bastım? Burayı da patlat bir minik cadı. Ben burayı kapatmamışım. Köyler burada hapsolurlar vallahi, çıkamıyorlar. Bir tane köylüyü ben hapsettim. Sonsuza kadar çıkamadı. Yani tabi Elis onu eğer çıkarmadıysa. Allah, markete duvara yapıştım. Şimdi arkadaşlar Dino market yaptım. Markette bir müşteri bile yok. Sadece leş var. Leş var. Arkadaşlar vuruyorum. Ama ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı kapattım ki köylü çıkmasın. Burayı da kapattım. <coughs> Pardon. Bakın çiçekler koydum, pastalar koydum. Ne yapalım arkadaşlar? Koyamıyorum ki diğerlerini. Sadece yiyebiliyoruz.
Neyse. Ben evimin içini gösteriyorum. Bu arada hastane ve park da var. Kapıyı kapatalım. Burada yine <laughs> ama arkadaşlar ben yiyeceğim. Allah ne koydum. Ben bir tane pastayı yedim. Şimdi sandıkta ne var? Et buldum. Tavuk var. Al bunu da. Şunu al. Başka yemek yok. Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Burası annemle babamın odası arkadaşlar. Burası aynı ama aynı yapamadığım için böyle beyaz beyaz cam koyduk. Burada da işte yatıyorlar. Ama bizim odamız çok tatlı. Şuna bakın. Bu benim. Yani şu mor benim. Pembe de Elis'in. Tabii ki de arkadaşlar ne var sandıkta? Uy, neler var? Ne koymuşum ben ya? Buradan da kitap alıyorum. Bu kadar. Burası da tuvalet. Bu arada burası neresi? Aa, neler çıkıyor? Evin içine çıkıyor. Kim kırmış bunu? Neyse. Bakın arkadaşlar burada duşluk. Burası elimiz. Burada tuvalet. Şimdi. Evi de gezdirdim size. Evin balkonunu ben kırdım arkadaşlar. Aslında vardı da. Şimdi arkadaşlar nereye göstereyim? Ha, hastane. Hastane çok büyük arkadaşlar. Bir tek hastaneyi göstereceğim. Marketin içinde gösterdim. Polis merkezini göstermeyeceğim. O diğer bölümde. Çünkü zamanım yok. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. 2 dakika tuvalete gittim. Arkadaşlar parka gördünüz mü? Direkt geçmiş. Çok kötü bir salıncak. Ve böyle bir şey. Çünkü yapamadım. Ama arkadaşlar aqua park yapmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın da. Bunu arkadaşlar bu yolu Elis yaptı. Normal yapmıştım ben arkadaşlar. Hatta ya, bunu nasıl yaptıysa bak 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 buralarını da koymuş. Allah neyse. Her yeri beyaz. Bu ne ya? Bir de uyumlu yapmış, şuna bak. Çık. Şimdi arkadaşlar buraya böyle koydum. Evet şimdi VC. Tuvalet. Erkekler tuvaleti, kızlar tuvaleti unuttum arkadaşlar. Ayırmadım.
Neyse. Evet, okuyoruz tabelaları. Kulak, burun, boğaz. Evet arkadaşlar, burada oturuyorsun. Kulak, burun, boğaz böyle yatıyorsun. Neyse. Sonra okuyalım. Diş doktoru, yani diş hekimi burası. Ha, burada oturuyorsun, dişlerine bakıyorsun. Burada bekleme yeri. Ha, burada da oturmaya böyle dedim. Ama yapamadım, biraz zor oldu. Neyse. Ameliyat odasına geçelim. Evet, ameliyat odasında bir yatak var. Buraya yatıyorsun değil mi? Şimdi sabah geceymiş arkadaşlar, hiç farkında değilim. Şimdi yatıyorsun burada, ameliyat geçiriyorsun. Herkes burada şey yapıyor. Aslında burasının böyle mavi her şey olması gerek. Neyse arkadaşlar, buranın üst keti yok. Ama her yerinde diş doktoru, kulak burun boğaz, her yeri kestik. O zaman arkadaşlar bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Evet, bakalım, durun arkadaşlar. Başka bir şey yapmış oldum ama işte bir tek hastane yaptım yani kalan. Size okulun şeyini göstermedim. Okul yani geliyorsun, tamam mı? Okuldan sonra bak okulun otopark yeri burada. Bence arkadaşlar başka bir şey yapmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.